Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizin en çok izlenen, izleyicilerimiz tarafından beğenilen, tam not almayı başarmış Emanet dizisinin sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladık. Umarız hepsini beğenirsiniz. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izlemelisiniz değerli izleyicilerim. Videolarımı sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar.